YouTube kanalımızda sizlerle beraberiz sevgili arkadaşlar. İlk yarıyı Beşiktaş 1-0 önde kapattı. Hani gol soyunma odasından geldi dersek yanlış bir ifade kullanmış olmayız herhalde. Immobile'nin attığı gol Galatasaray savunmasının büyük hatası ve Beşiktaş ilk yarıyı 1-0 önde tamamladı. Tabii Nelson'un büyük hatası var. Nelson'un hatası mı denir yoksa kramponlarda mı büyük bir sıkıntı var? Çünkü Derrick Köhn'ün kaydığını gördük. Kerem Aktürkoğlu'nun kaydığını gördük. Kramponlarda büyük bir problem olduğunu söyleyelim sevgili arkadaşlar. Evet, yani Galatasaraylı futbolcuların devre arasında mutlaka takımın malzemecisine söyleyecekleri vardır. Mutlaka söyleyecekleri vardır. Yalnız Galatasaray'da sanki bazı futbolcular Galatasaray'a yeni transfer olmuş gibi oynuyorlar. Beşiktaş'ta da eksiler var. Galatasaray'da da eksiler var. Artılar var. Hava çok acayip bir nem var. Onu söyleyelim. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda çok büyük nem var sevgili dostlar. Beşiktaş ilk yarıyı 1-0 önde tamamladı. Ben bugün gündüz yayınlarında söylemiştim. Akşam yayınında söyledim. Dedim ki Beşiktaş maça çok hızlı başlayacak. Çok süratli başlayacak. Çok iştahlı taraf Beşiktaş. Çok istekli taraf Beşiktaş diye. Gerçekten de öyle oldu. Beşiktaş istekli, arzulu ve çok amaçlı oynuyor. Siyah beyazlar çok amaçlı oynuyor. Galatasaray takımı yani maça sonradan ısındı, sonradan alıştı. Sanki Galatasaraylı futbolcular daha maçın başladığını anlamamışlardı. Golü yedikten sonra da zaten büyük bir şok yaşadılar. Beşiktaş'ta Gedson Fernandes büyük bir sıkıntı. Yani Beşiktaş'ın en kötüsü Gedson Fernandes arkadaşlar. Diğer taraftan yine Beşiktaş'ta Semih rakip yarı sahada biraz top oynamayı hani şahsi olarak değil, bireysel anlamda değil, takım oyunu oynasa, rakip yarı sahada takım oyunu oynasa çok daha farklı oynayacak Semih Kılıçsoy. Semih'in biraz daha farklı oynaması gerekiyor. Semih'i kendisini bu yönde biraz daha geliştirmesi gerekiyor. Immobile'nin ne kadar sakin, ne kadar böyle lider vasıflarda olduğunu görüyoruz. Çok lider, çok sakin, inanılmaz sakin. Rafa Silva hani böyle halı sahalara gelen böyle bazı topu çok iyi bilen arkadaşlar vardır. Deriz ki ya nereden buldun bu adamı kardeşim? Nereden buldun? Nasıl oynuyor falan diye. Takımda acayip bir özelliği var Rafa Silva'nın. İnanılmaz yani. Rafa Silva, Immobile ikilisi Beşiktaş'a çok şey kazandıracak. Savunmada Beşiktaş'ta Masuaku'nun çok ağır kaldığını görüyoruz. Svensson bir şeyler yapmaya çalışıyor. Svensson bir şeyler yapmaya çalışıyor. Hacı Ali eli açık. Berkan ilk 11'de başlıyorsa kadroda büyük sorun var demiş Hacı eli açık. Zaten Galatasaray'a geldiğimde söyleyeceğim onu Hacı kardeşim. Söyleyeceğim. Ama Beşiktaş'ta hani 1-0 önde oynarken söyleyeyim. Şimdi herkes diyor ki evet Beşiktaş çok iyi. Hayır. Beşiktaş iyi ama Beşiktaş daha da iyi olabilecekken Beşiktaş'ın el freni Gedson Fernandes. Beşiktaş'ın şu anda ilk yarıda sıkıntısı Semih. Semih'in sarı kartı da var. Ben muhtemel bir değişiklik bekliyorum. Hani Muçi'yi oyuna alabilir. Teknik direktör Giovanni van Bronckhorst Muçi'yi ikinci yarıda oyuna alabilir. Semih'i ilk yarıda oyundan çekebilir. Onu belirtelim. Yani bunun haricinde Rashica sağ tarafta bir şeyler yapmaya çalışıyor. Önemli işler yapmaya çalışıyor. Güzel şeyler yapmaya çalışıyor. Başarıyor. Derrick Köhn'le sürekli olarak kafa kafaya geliyor. Diğer taraftan Beşiktaş'ta tekrar tekrar söylüyorum. Gedson Fernandes takımın şu anda geçen seneden kalan tek futbolcusu gibi Masuaku ile birlikte. Masuaku sol taraftan ya bekliyorum tipi Rudiger gibi. Hani diyorsun ki aldı gidecek bu sefer diye. Yok. Sürekli ağır, sürekli böyle bir hareketsizlik ve kötü oynuyor. Kötü oynuyor sevgili arkadaşlar. Masuaku kötü oynuyor. Gedson kötü oynuyor. Kimse kusura bakmasın. Semih de kötü oynuyor. Semih'in biraz daha rakip yarı sahada topa böyle bireysel anlamda değil de takım oyunu havasıyla girmesi lazım. Sürekli alver yapması lazım. Ama Semih başka şeyler denemeye çalışıyor. Biraz agresif. Agresifliğini de birazcık kesmesi lazım. Yani çok agresif. Hakemle falan çok oynuyor, biraz daha erken. Yusuf Selamet, Ertem abi zemin çok kötü ki takım pas yapamıyor. Evet, iki takım da pas yapamıyor. Doğru söylüyorsun. Galatasaraylı malzemeciler ama Galatasaray'ın malzemecileri bunu bilmesi lazımdı. Yani Galatasaraylı futbolcular ayakta kalamıyorlar. Zaten Nelson geri dönüşünde de ayağının kaymasının sebebi bu. Bunu belirteyim, bak maç sonrasında mutlaka söyleyecektir Nelson da. Soyunma odasına gidip Okan Buruk'a da bunu söylemiştir şu anda. Derrick Köhn'ün de kaydını gördük kaç defa, defalarca. Sevgili arkadaşlar, şunu da belirtmekte fayda var. Şunu da söylemekte fayda var. Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu'nun da ben etkili olmadığını düşünüyorum. Kerem'i de ilk yarıda beğenmedim. Kerem'i de oyundan alabilir. Kerem de çok agresif, gereksiz bir agresiflik var. Ziyech'i beğenen var, beğenmeyen var. Zaman zaman oyunun içinde çok etkili görünüyor. Zaman zaman Hakim Ziyech'in acaba futbolu bilmeyen ikiz kardeşi mi var diyorsun. Yani Hakim Ziyech'le Kerem Aktürkoğlu'nu oyundan alıp Barış Alper Yılmaz'la oyuna Zaha'yı alırsa ben şaşırmam Okan Hoca. Yani ikinci yarı için ben sahada en az iki değişiklik bekliyorum. İkinci 45 dakikanın başlangıç düdüğüyle birlikte en az iki değişiklik. Yani en az Galatasaray bir değişiklik yapar. Beşiktaş'ta da mutlaka bir değişiklik olacaktır diye düşünüyorum ama tekrar tekrar söylüyorum. Beşiktaş'ta Gedson büyük sıkıntı. Beşiktaş savunmasında büyük bir hata yapılıyor. Beşiktaş'ın zaten yıllardır geleneği bu. Ya bu kadar defansı orta sahaya itmenin sebebi ne? Zaten Giovanni Van Bronckhorst da sürekli olarak bunu söylüyor zaten. Sürekli bunu belirtiyor. Giovanni Van Bronckhorst'un böyle oturup kalkmasının sebebi bu. Lavren, teşekkür ederim. Sürekli oturup kalkması, kenara dönmesi sebebi bu. Yani defans bu kadar ileride olamaz. Artı sürekli şu hareketi yapıyor. Dikkat ettiniz mi? Sürekli Şu hareketi yapıyor. Böyle böyle yapıyor. Yakın oynayın diyor iki stopere. Gabriel Paulista ile Colley'in yakın oynamasını istiyor. Gabriel Paulista sürekli olarak Colley'e diyor ki bana yakın oyna diyor. Hem uzakta hem orta sahaya yakın hem birbirinden stoperler iki ayrı futbolcu olunca Galatasaray pozisyona giriyor. Galatasaray rakip yarı sahada çok iyi top yapıyor. Yani daha doğrusu çok iyi pozisyonlar yakalamaya çalışıyor ama Galatasaray kendi yarı sahasında pas yapamıyor. Mehmet diyor ki Galatasaray hakkı yeniliyor neden diye bir soru abi demiş. Mehmet neden? Yani Galatasaray kendi yarı sahasında pas oyunlarıyla çıkamıyor. Haklı. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki Galatasaray niye kendi yarı sahasında pas yapamıyor? Ya kardeşim Beşiktaş savunması zaten orta sahaya kadar gelmiş. Beşiktaş stoperleri orta sahaya kadar gelmiş. İkisi birbirinden uzak. Yani Edirne Kars gibi Colley ile Omar Colley ile Gabriel Paulista birbirlerinden çok uzak. Şimdi Paulista diyor ki Colley'e yakın olayım diyor. Colley'e sürekli bağırıyor. Gel diyor, biraz yakın diyor. Çok riskli bir defans uygulaması var Beşiktaş'ta. Svensson çıkıyor. Sağ taraftan Rashica defansa gelmeye çalışıyor. Sol tarafta Masuaku gittiği zaman soldan Semih defansa çok fazla gelemiyor. Mehmet ne demiş? Çünkü TFF Başkanı Mehmet Büyükekşi yok. Ya yapma Mehmet, ne olursun ya. Yani bunu belirtmekte fayda var arkadaşlar. Beşiktaş çok riskli bir top oynuyor aslında, bakmayın. Ama Galatasaray top oynayamıyor. Galatasaray ne yapacağını bilmiyor. Okan Buruk'un hareketlerine dikkat ettiniz mi? Yani sürekli Berkan'a, sürekli Berkan'a böyle tepki göstermekten adam diğer oyunculara odaklanamıyor. Lauren teşekkür ederim. Okan Buruk sürekli dönüyor İrfan Hoca'ya. İrfan Hoca'ya şikayet ediyor takımı, haklı. Çünkü Galatasaray şu anda takım gibi değil sahada. Hani dışarıdan birisi gelse siz 2 sene 3 sene uykuya yatırılmış olsanız dersiniz ki ya bu Galatasaray mı şampiyon oldu? Gerçekten anormal bir durum var. Ama ben de şunu söylerim ya, Kerem Demirbay niye oynamaz? Kerem Demirbay niye yok? Berkan'ın yerinde Kerem'in tek bacağı yetmez mi ya? Ben mi yanlış düşünüyorum? Barış Alper Yılmaz hani Kerem Aktürkoğlu'nun yerine oynamaz mı? Zaha kampın en iyisi oynamaz mı? Oynar. Ama ben ikinci yarıda Okan Buruk'un herhalde biraz da böyle taktiksel anlamda dedi ki ya bir tane yesem bile ben Beşiktaş'a 2-3 tane atarım dedi ama Beşiktaş'ın savunmasında çok büyük sıkıntılar var. Bakın tekrar söylüyorum. Beşiktaş'ın savunmasında çok büyük sıkıntılar var. Immobile'ye hayran kaldım. Immobile'ye hayranım. Zaten hayrandım. O golü atmak da çok zordur. Karşında Muslera gibi bir kaleci var çünkü. Başka bir kaleci yok. Muslera gibi bir kaleci var karşında. Immobile hızlı değil abi. En-Nesyri daha hızlı, objektif olalım demiş. Mehmet sana katılmıyorum kardeşim. Galatasaray'da ne yazık ki kolay faul alma alışkanlığı var. Galatasaray oyun ezberini kaybetmiş gibi duruyor. Gedson sanırım kafa olarak Beşiktaş'ı bitirmiş. Beşiktaş'ın sol tarafı işlemiyor. Ya Allah aşkına maçtan önce ekip sahaya çıkıyor. Hadi geçtim futbolcular maç öncesi en kötü ısınmaya çıkıyor. Hiç mi krampon kontrolü yapmazlar? Serdar Akgün. Çok doğru bir yorum. Özellikle son yorumu. Beşiktaş'ın sol tarafı işlemiyor, doğru. Galatasaray oyun ezberini kaybetmiş, doğru.
Bunda da hemfikirim. Galatasaray'da ne yazık ki kolay faul alma alışkanlığı var demiş. Bunda da şöyle, Kerem Aktürkoğlu'nun ilk hareketi hatırlarsanız bir sarı kart bekledi Beşiktaş. Orada Beşiktaşlı futbolcunun sarı kart beklentisi çok yerinde. Gelelim Atilla Karaoğlan'a. Ya Atilla hocam bu kadar çok basit kart gösterilmez ya. Ya bu ne ya abicim, yine geldi bu sinekler ya. Delireceğim ya. Vallahi delireceğim ya. Hadi abicim ya. Atilla Karaoğlan bu kadar çok sarı kart. Bak bu adamlar tatilden gelmişler. Bu adamlar kamptan gelmişler. Bu adamlar yükleme yaparak gelmişler. Yani tabii ki bu maçın anlamı biraz farklı. Biraz Atilla Hoca'nın daha böyle frene basarak elini cebine götürmesi lazım. Selam Immobile demiş Hacı Yürük kardeşim. Hoş geldin Hacı kardeşim. Yani gerçekten de ya. Yani kolay göstermeyeceksin kartı kardeşim. Sen şimdi önüne gelene sarı kart çıkardın. Daha ilk 20 dakikada böyle bir şey olmaz ki. Bu kadar olmaz ki. Bu kadar olmaz yani. İlk başlarda bu kadar sarı kart olmaz. Evet, ilk yarının karnesi geldi. Murat Hocam gönderdi. Beşiktaş'ta yaş ortalaması 30, 4-2-3-1 ile oynuyor. Abi yapma. Objektif ol, Immobile yavaş. Şaka yapmıyorum demiş. Ya Immobile yavaş da Immobile yavaş yavaş böyle gol atıyorsa birinci dakikada Allah aşkına Mehmetçim ya. Immobile yavaş da bana isterse şey olsun, tır olsun gol atıyor. Bak adam 1-0 öne geçirdi. O golü herkes atamaz yani biliyorsun. Vallahi o golü herkes atamaz. 6.84 ortalamayla oynamış Beşiktaş ilk yarıyı. 4-2-3-1 sistemiyle oynamış. 30 yaş ortalaması 30. İlk 11'in yaş ortalaması 30. Immobile 7.5 puan almış. Rafa Silva 7.3, Rashica 6.5, Semih 6.3, Gedson Fernandes'e 7 vermişler. İnanılır gibi değil. Gedson'un ilk yarıdaki puanı 5 olması lazım. El Musrati 6.9, Masuaku 6.7, Colley 6.7, Paulista 6.8, Svensson 7, Mert Günok 6.5. Yani burada ben Gedson Fernandes'e katılmıyorum. Svensson evet gerçekten bir şeyler yapmaya çalışıyor ama Masuaku'nun yerine kesinlikle Beşiktaş'a bir adam şart. Svensson'un yerine bir adam kesinlikle şart. Bu iki futbolcunun yerine adam şart. Omar Colley konusunda evet Omar Colley canla başla bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama hala soru işaretleri var. Gedson Fernandes kafa olarak hala Beşiktaş'ta değil. Ya kardeşim önünde Rafa Silva diye bir oyuncu var. Ona bakarak da mı oynamıyorsun sen ya? Gedson Fernandes bu kadar kaliteli bir adam. Sahada bu kadar nasıl kalitesiz görünür? Anlamak mümkün değil gerçekten de. Gelelim Galatasaray'a. Galatasaray'ın ilk 11'inde puanlamaya gelelim. 7 alan yok Galatasaray takımında. 7 alan yok. 6.55 ortalamayla oynamış. 30 Galatasaray'ın da yaş ortalaması 30. 4-2-3-1 ile oynamışlar. Fernando 6.6 yani 6.6 almış ilk yarıda. Kaan Ayhan 6.7, Derrick Köhn 6.7, Victor Nelsson 6, Bardakçı 6.4, Torreira 6.4, Berkan Kutlu 6.9. Berkan'a nasıl 6.9 verirsiniz ya? Şaka gibi. Bu notları kim veriyor ya? Allah aşkına ya. Mehmet diyor ki abi attığı golü Sinan abi şu haliyle atar, Immobile için söylüyor. Yani Berkan Kutlu'ya 6.9'u nasıl verirler ya? Galatasaray'da en yüksek notu Berkan Kutlu'ya vermişler. Berkan gerçekten sahada yok gibi ya. Lucas Torreira 6.4, Hakim Ziyech 6.6, Mertens 6.7, Kerem Aktürkoğlu 6.5, Mauro Icardi 6.5. Galatasaray'ın ağlara giden iki topu gol değeri kazanmadı offside gerekçesiyle ki hakem haklıydı. Bunu da belirtmekte fayda var sevgili arkadaşlar. Sanchez kesinlikle ilk 11'de olmalı. Satılırsa büyük hata olur. Galatasaray'ın en büyük problemli yeri Köln tarafı olacak sanki. İkinci yarı iki değişiklikle başlamalı hoca. %100 Barış Alper Yılmaz mutlaka ilk 11'de olmalı. Barış Alper Yılmaz ikinci yarıya mutlaka başlamalı Galatasaray adına. Diğer taraftan Berkan'ın yerine Kerem Demirbay dayı mutlaka oyunda olmalı. Onu da söylemekte fayda var. <clears throat> Kerem Aktürkoğlu kusura bakmasın. Kerem Aktürkoğlu yine bir agresif. <coughs> Sanki sezonun son maçı falan böyle. Kerem Aktürkoğlu yani bir toparlaması lazım kendisini. Çok agresif, çok sinirli. Hani çok çok aşırı bir sinir var. Lucas Torreira forması sırılsıklam oldu. Forma yapıştı. Koşuyor, koşuyor, koşuyor tek başına. Hem Kerem Demirbay'ın görevini yerine getirmeye çalışıyor. Hem Berkan Kutlu'nun görevini yerine getirmeye çalışıyor. Hem kendi görevini yerine getirmeye çalışıyor. Bir ara Mertens gitti. Bir şeyler anlatmaya çalıştı çocuğa. Dedi ki ya bir sakin, bir dur. Daha maçın başları dedi. Ziyech bal yapmayan arı gibi. Ziyech bal yapmayan arı gibi bir şey yapmaya çalışıyor, olmuyor, mücadele ediyor, gidiyor, geliyor. Ama defansif anlamda da birkaç pozisyonunu gördüm. Ona da artıyı vereyim. O konuda artısını verelim. Hakemler olmayınca zorlandılar diyor Mehmet. Şimdi arkadaşlar yani Galatasaray ikinci yarıda ne yapmalı? Galatasaray Okan Buruk ikinci yarıda, hani ikinci yarıda Galatasaray'da Barış kesinlikle olması lazım. Bak kesinlikle, kesinlikle söylüyorum. Yani kesinlikle Batshuayi de alabilir. İkinci yarıda Batshuayi de alabilir. Söyleyeyim size. Sol tarafa Barış Alper Yılmaz'ı alıp sağ tarafa Barış Alper Yılmaz ileride yani Icardi yapabilir. Her şey olabilir bakın, her şey olabilir. Çok net söylüyorum. Çok net söylüyorum. Her şey olabilir arkadaşlar. Batshuayi Kerem yerine oyuna girerse Beşiktaş için problem olur demiş. Immobile ayağına ne kadar iyi olduğunu attığı golde gösterdi. Ayak mükemmel yani. Gerçekten mükemmel. Gerçekten mükemmel. Şimdi evet, Barış Alper Yılmaz yardımcı antrenörle konuşuyormuş. Girecekmiş oyuna. Evet, İrfan Hoca ile konuşuyormuş. Sevgili arkadaşlar, ilk yarıda Beşiktaş'ın 1-0'lık üstünlüğü, Gedson Fernandes'in kendisini toparlaması lazım. Galatasaray'da ikinci yarıda mutlaka değişiklikler olması lazım. Berkan mutlaka çıkması lazım. Batshuayi, Barış, işte ne bileyim Kerem Demirbay bu oyuncuların oyunda olması lazım. Bunların altını çizerek belirtelim ya da Zaha'nın oyunda olması lazım.
Beşiktaş savunmasının çok orta sahaya yakın olmaması lazım. Beşiktaş'ın iki stoperinin çok birbirinden uzak olmaması lazım. Birbirlerine yakın olması lazım. Giovanni Van Bronckhorst'un hareketlerini çok beğendim. Kenarda vücut dilini çok beğendim. Okan Buruk'ta biraz böyle bir stres var. Onu da belirtelim. İkinci yarının son düdüğüyle birlikte tekrar burada birlikte olacağız. Sizleri çok seviyorum. Süper chat atan arkadaşlarıma çok teşekkürler. Lütfen yayınımızı beğenin ve lütfen herkes yazabilir mi? Maç skoru ne olur? Çok teşekkürler. Hoşça kalınız.